Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım. Real Game'deyiz. Evet arkadaşlar, <laughs> çok malca bir giriş yaptım. Yanımda Sefa var arkadaşlar. Demiştim evet arkadaşlar, Sefa.
Ay. Ne diyeyim oğlum?
Ya bu çocuk bu çocuk geri zekalı, yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza bakalım. Demiştim ben Sefa'yı getireceğim diye getirdim. Hemen şuradaki sesleri alalım. Bu mini games'i biliyorsunuz zaten. Taş taş şeyim var bende, kılıç.
Adam ne yapıyor lan, ağacın altına girmiş.
Senin?
Hatta
Taş şeyi. <laughs> Allah'ım. Adamlar kapışacak gibi. Ben şimdi
on saniye, on saniye enchant.
bende de var.
Ay ya, bıraktım şeyi. Örümcek ağı.
Ben ölebilirim ya. Bu aralar çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Sesimiz az çıkıyorsa onun için de özür dileriz. Ender incisi. Yes, come on. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu Murat'la oynadığımız bölümde ben size tanıttım bu oyunu. Yani onun için anlatmaya gerek yok, o bölümü izlersiniz. Hem izlenme kazanırız.
Bak.
<laughs> İyi olur. <laughs> Ya malım işte, ne diyeyim. Sefa sen de konuş lan biraz. Videonun içi tadı çıkmıyor.
Tamam oğlum.
No... <laughs> Şu an ne yapıyorsun?
Mal gibi takılıyorum da.
Lan beni bir yere ışınladı.
Oh, aynen. Dur dur. Şu sen misin?
Demek ki sen de.
Pusulayı al eline. Bir bir.
Beni atıyor.
Aa buldum buldum. Aa. Bulmamışım lan.
Pusulamı aldım elime, dur. Heh, tamam, şurada chest var.
Dur şu adamı öldür.
Pusulada kim var şu an?
Adam kes.
Sefa M C yok. Tamam, gördüm. Oğlum ben bir adama doğru yaklaşıyorum ama ha, uzaklaşıyorum, tamam.
Tamam. Na nasıl can azaldı lan?
Sen be...
Adam bana dalmadı bile.
Ha seni bulmuştum ya.
Hadi. Ah.
Küfür yok Sefa. İzle.
Ya ışınlamıştı adamı.
Lan izlemeyenler oluyor.
Ay. Neyse ben seni izliyorum oğlum.
Oğlum ben çok kötü oynuyorum ya. Hemen öleceğiz.
Oğlum bir buluşup
Neyse arkadaşlar, işte ben anlatayım. Murat yeni seriler çekecek. Bu aralar videolar çok hızlı geliyor biliyorum. Daha iyi oluyor bizim kanal için, kanal gelişmesi daha iyi oluyor.
Aa buldum.
Abone olursanız seviniriz, izliyorsanız bize destek çıkın. Yani otuz abone de çok mu görüyorsunuz Allah aşkına? Şu veletlermiş.
Oğlum son kaç kişi?
Öyle velet demek yok arkadaş. Sen de kolaysa yap. Neyse ben her sesteki aldığıma bakmayın, sesler patlıyor diyorlar. Hop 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 hop. Şuradan hemen atlayayım arkadaşlar. Sefa, adam var etrafta.
Kaç kişisiniz?
Şurada adam var.
Dört kişi oğlum. Yenersin.
Adam beni gördü.
Okla öldür. Aa vurdum.
Lagdan vuramadım.
Oğlum öleceksin lan.
Arkadaşlar bu ne lan?
Kaç kalp?
Bir.
Aa.
Vurdum.
Sakın sakın oğlum.
Kaçıyor adam. Nereye gitti lan? Heh, buldum. Başka adam geldi.
Öleceğim oğlum, öleceğim.
Aa, okum bitti. Has. Dalsam mı adama Sefa?
Yok oğlum.
Ah, iron pantolonu iyi geldi. Setim yok geliyorum arkadaşlar. Aha, adam bana ok atıyor. Ben babanın şeyini yedim. Aa be kaç.
Aa, öldü mü?
Yok yok. Hadi beni fırlattı.
Dört kişi oğlum ya. Kazanırsın.
Abi dört kişi diyorsun da kolay mı öyle kazanmak? Adamlar hile açıyor, basıyor hileyi ya. Abi beni fırlatıyor, harita genişliyor. Hadi be. Öleceğiz ya arkadaşlar, özür dilerim, çok kötü oynuyorum. Biliyorum.
Oğlum adam dibinde dibinde geldi. Dağda dağda.
Biliyorum. Biliyorum. İsmi gözüküyor.
Dağ dediğimiz yer de küçücük bir yer.
on dört blok ötede. on yedi.
Aa yanında lan yanında.
on yedi blok. on dokuz. Ah, hız iksiri buldum.
İç kaç iç kaç.
Asiktir. Arkadaşlar ağzımdan kaçtı, özür dilerim. Kaç.
İçtin mi içtin mi?
Yok.
Çabuk iç çabuk adam geldi. Aa, kaç kaç kaç.
Kimler mi onlar? Sprint attı.
Ee, kaç kaç bak.
<laughs> Fake'i gördün mü?
Oo.
Arkadaşlar adam fake geldi arkadaşlar. Fake fuck it.
Oğlum dibinde dibinde öldün öldün.
At mı? Yürü git lan.
Öldün.
Öldürdüm. Evet arkadaşlar, çok proyum.
Helal.
Her zamanki gibi. Güç iksirim var. Hemen onu içeyim ben. Hayır.
Hadi iki kişi kaldı onları da kes.
Hadi yenerim. Adam geliyor mu?
Yemekte de yani yanında var bir tane.
Arkadaşlar Se- Sefa'nın sesi az olabilir.
Karşında.
Onun için de özür dilerim. Nerede adam?
Karşında oğlum dümdüz yürü. Canın çoksa tabii. Dur adamı kontrol edin.
Şöyle atayım arkadaşlar çöplerimi.
Hiç dalma.
Dal.
Dal, a, dur bakayım ya.
Adam yakındaysa Sefa çok kötü olacak.
Adam yakında dibinde. Aa geldi.
Ha geldi.
Aa, kaç kaç kaç. Ya, kılıcı elini al, kılıcı elini al.
Arkadaş.
Öleceğim öleceğim.
Ya yürü git lan. Kaç adam kaldı bu arada?
Aa lan ezik.
Tamam, ezikmiş.
Tamam son bir kişi.
Yanımda mı?
Yok var uzak bayağı uzak. Yok ki.
Kazandım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler. Bye.